Evet arkadaşlar, ben demiştim onun videosunu çekeceğim diye, ok atacağım diye. Ve şimdi atacağız arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Şöyle koyduk arkadaşlar. Hemen atalım. Şöyle bu da bu var. Uy arkadaşlar, yüze attım. Tam da yüze geldi arkadaşlar. Oo, kırk attım arkadaşlar. Çok iyi atıyorum. Olmadı be. Olmuyor ya. Arkadaşlar olmuyor. Bir tane daha atalım. Ya yüze geliyordu. Olmadı. Ya Rabbim ya. Olmuyor ya. kırk attım yine arkadaşlar. Yine kırk attım. Yok ya, şu koltuğa çıkalım. Hatta böyle olmuyor. Oturalım koltukta. Şöyle atıyoruz. Olmadı arkadaşlar. Bir tane daha atalım. Yüze geldi arkadaşlar. Yüze geldi. Uzaktan attım. Yüze geldi arkadaşlar. Bir daha, bir tane daha atalım. Oo, çok çok havaya, çok havaya gitti arkadaşlar. Hemen atalım bir tane daha. Olmadı. Bir tane daha. Oy. kırka geldi arkadaşlar. <laughs> Olmadı ya. Geldi ama siyah geldi. Siyaha geldi arkadaşlar. Olmadı. Şöyle basket. Olmadı. Yine olmadı ya. Of. Hep şuraya değiyor ya arkadaşlar. Bu kırmızılara da atınca atınca da olmuyor. Boşluklara atınca boşluklara atınca olmuyor arkadaşlar.
Kaç attım? altmış attım arkadaşlar. altmış attım. Bir de böyle olursa sayılmıyor arkadaşlar. Bunu atacağım kesin. Attım. Ata ata yirmi attım. Hop. Ya Rabbim yine siyah geldi ya. Ya. kırka geldi arkadaşlar. kırka geldi arkadaşlar. Olmadı. Vuruş. Ne olmadı. Uzaklardan vuruş. Ve dışarı. Olmadı. Of. Olmuyor ya. Yine olmadı ya. Hmm. Arkadaşlar sence oldu mu olmadı mı? Şöyle gösterirsek. Sizce oldu mu olmadı mı yorumlara yazın. Yarım ortada durdu galiba. Kaç geldi? Attım arkadaşlar. on altıya gelmiş arkadaşlar. Oy. Yoruldum arkadaşlar. Ya yine olmadı ya. Kaç saattir yapamıyorum ya. Of. Olmuyor arkadaşlar ya. Ee, atacağım bu sefer. Ya yine yarımda kaldı arkadaşlar ya.
Oh be, sonunda atabildik arkadaşlar ya. on yediye attım arkadaşlar. üç. üçe geldi arkadaşlar. Ay, hemen ot. Olmadı. Arabam yapar. Piu. Olmadı ya. Bak o şarkıyı deyince oluyor ama ha. Arabam yapar. Piu. Bak oluyor gibi arkadaşlar. O şarkıyı yapınca oluyor gibi. Oh. Piu. Nereye gitti lan? Arkadaşlar bir tane yüzde attım. Başka atamıyorum ki. Sonunda atabildik. kırka attım arkadaşlar. Olmadı. Vuruş. Uzak, uzaklardan vuruş ve gol. yetmişe geldi arkadaşlar. altmışa geldi. Boş. kırka geldi arkadaşlar. Ay iyi atıyorum ha arkadaşlar. Hızlı atınca oluyor gibi. <laughs> Gördünüz mü? Kaça geldi? on yediye gelmiş. Şuraya çarpıp böyle buraya geldi arkadaşlar. Of, olmadı. İsabetli atamadım. Yine olmadı ya. Oo, kırk attım arkadaşlar. Atıyorum arkadaşlar. Kaça geldi? on altıya geldi. Attım. Olmadı.
Ya olmuyor ya. Atıyordum. Hızlı atınca atıyordum. Hızlı atıyorum, olmuyor yine. Bak hızlı atıyorum. Olmuyor. <laughs> Nereye geldi be? Wow. Yüzde geliyordu. elliye geldi. Çok iyi attım arkadaşlar. Hemen bir tane daha atayım. Hatta üç tane daha atayım. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. on bir oldu. on bir attı. Bu sayılmaz. İkinci, üçüncü atacağım. Üçüncü, üç, üçüncüsünü atacağım arkadaşlar. Ve kırka geldi arkadaşlar. kırka geldi. Şöyle, şöyle gösterirsek hatta böyle ters. Böyle. Arkadaşlar bunun dur. Bunun arkası da var arkadaşlar. Şöyle gösterirsek burasıyla arka, burası arka, burası da ön. Arkasıyla mı yapayım yoksa önüyle mi yapayım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Görüşürüz ve bay bay.